Havana'daysanız mutlaka araba turunu her gün tekrarlayın. Küba sokaklarında efkarlandık arkadaşlar. Rındamın, gevramın, vele çen sale levyatemme, vele çen sale hevyatemme. Evet, bugün otelimizden şimdi çıkışı yaptık. Güzel bir uyku aldık arkadaşlar. Jetlag olmuştuk. Dinlenmemiz gerekiyordu. Güzelce dinlendik. on iki saat uyumuşum. yedi saat fark diliminden dolayı tam on iki saat uyumuşum. Şimdi hava o kadar güzel ki saat sabah on bir buçuk şu an. Ve hava çok güzel. Aşırı sıcak. Otelden çıktığım gibi hemen şöyle size göstermek istiyorum etrafı. Müthiş bir ortam değerli izleyenler. Otelin önünden kalkan otobüsler sizi şehrin diğer ucuna götürüyor. İsterseniz buradan taksilere de binebiliyorsunuz. Şöyle hemen kısaca size otelin önünde bulunan arabaları göstermek istiyorum. Burada çeşit çeşit her türlü araba görmeniz mümkün. Bu arabaların da bir hikayesi var. Şöyle anlatayım size. Devrimden sonra burada yaşayan Amerikalılar şehri terk ettikleri için arabalar onlardan kalmış ve hiçbir şekilde bir daha araba gelmemiş ve Amerikalılar da burada olmadığı için terk edilmiş arabaları artık Kübalılar alıyorlar ve bu arabaları kullanmaya başlıyorlar. Tamiri, tadilatını ise kendileriyle yapıyorlar. Hiçbir şekilde dışarıdan destek gelmiyor. Değerli izleyenler, şimdi tekrardan bir araba turuna çıkacağız. Turuncuyu gönül isterdi ama müsait değilmiş. Biz de bu yeşil arabayı seçtik. Şöyle turuncusu, pembesi, kırmızısı, moru da vardı. Ancak şansımıza bu yeşil olan denk geldi. Şimdi ben de artık kamerayı Muhammed'e vereceğim. otuz dolara bunların kiralamasını yapabiliyorsunuz. Biz de şöyle binelim. Evet. Şimdi turumuz başlayacak. Devrim ateşinin hiç sönmediği bir yer var arkadaşlar. Müze olarak kullanılıyor şu an. Bağımsızlıktan itibaren, yani devrim yapıldığı günden itibaren ateş hep yanmış. Devrim ateşi hiç söndürülmemiş. Oraya doğru ilerliyoruz şimdi. Bakalım. Müzeyi size göstermek istiyorum. Bir tekne var orada. O tekneyle beraber Fidel Castro kendisiyle beraber elli küsür kişi insanla beraber buraya gelmiş. Normalde dokuz kişi alan tekneyi elli kişiyle doldurmuş yanındaki arkadaşlarıyla. Mücadele ruhu işte. Ölümden de korkmamışlar. Böyle şimdi gezmeye başladık değerli izleyenler. Sokaklar, hareketlilik, bitmeyen hayat ve Küba.
Değerli arkadaşlar, Havana'daysanız mutlaka araba turunu her gün tekrarlayın. Zaten fiyatı çok uygun. otuz dolara kadar iniyorlar. otuz dolar yani, onu öğrenmiş olduk. Fazla fiyat veriyorlar ama herkes otuz doları kabul ediyor. Biz de çıktık. Sağ tarafımda deniz var. Arkamda şehir, solumda binalar. Çok otantik bir durum yaşıyorum. Eskideyim. Klasik olarak kalmak isterdik ama olamıyoruz ne yazık ki şu dünyada. Ancak şu an hissetmiş olduğum duyguları size paylaşmak çok zor. Fakat özgürlükten yana hissettiğimiz duygular var. Şehir çok güzel. Sağımda deniz, karşımda arabamız, hemen sağ tarafımda da binalar. Güzel bir duygu. Bunu yaşamak gerçekten mutlu ediyor insanları. Mutlaka gelmelisiniz. Küba görmeye değer bir ülke. Hem ucuz hem rahat, sürekli enerjik, sürekli canlı bir hayat. Mutlaka bunu deneyimleyin. Şimdi biz de Türk konsolosluğunun olduğu yere doğru ilerliyoruz. Sahil boyundayız. Malecón Caddesi'ndeyiz. Devam ediyoruz. Şimdi izin verdi beyefendi. Ben de arabayı süreceğim. Arkadaşlar, hayatımda ilk defa klasik araba sürüyorum. Çok güzel bir zevk. Hepinize geldiğinizde öneririm bunu. Yes, yes. Klasik araba sürmenin zevki de bambaşka. Hayatımda ilk defa sürüyorum. Bakın beyefendi beni uyarıyor tabii. Çok anlamıyoruz. Gaza çok basma diyor. Ancak çok güzel bir zevk. Buraya geldiğinizde sahilde mutlaka araba sürün yani arkadaşlar, rica edin. beş dolar verirseniz size izin veriyorlar kiralamanın yanında. Biz de şimdi doğayla baş başayız ve klasik arabayı sürüyorum arkadaşlar. Çok güzel bir zevk. Bunu da size söylüyorum. Yes. Solumda görmüş olduğunuz her yer büyük oteller. Buraya daha çok havayolu şirketlerinde gelen kişiler ve iş insanları kalıyormuş bu bölgede. Türk Hava Yolları da burada Melanie Coiba otelde kalıyor. Onu da gördük. Şimdi beyefendi artık durmamı söylüyor. Ben de şimdi debriyaj ve fren yapıyorum. Çok güzel bir zevk arkadaşlar. Hepinize öneririm ben bunu. Finito. Küba sokaklarında efkarlandık arkadaşlar. Agır ketiye delemen xavna Ve çavemen çemmatışmen dur keti bejeron ya çavemen çemmatışmen dur keti bejeron ya çavemen Rındamın gevramın vele çen sale levyatemme vele çen sale hevyatemme. Sesimdeki kötü tizlerden ve artık her şeyinden özür diliyorum sizden.
Harika bir sesin var kardeşim.
Ses sanatçısı olmadığınız için bilmiyorum arkadaşlar.
Küba'da efkarlandırdım bizi be kardeşim.
Ama efkarlandık Küba sokaklarında Mamican'la. Arkadaşlar espri bir yana gerçekten çok güzel. Ya şunu yaşamak o kadar tatlı ki. Hak ediyoruz ya. Türk olarak bunları da görmeyi hak ediyoruz. Mutlaka gelin. Belirli dönemlerde biletler çok ucuz. Ortalama kırk bin T L veyahut da üzerinde oluyor. Ancak belirli dönemlerde çok ucuz. Takip edin. Yakalarsanız gelin arkadaşlar. Çok güzel gerçekten. Bu görmüş olduğunuz cadde tamamen elçiliklerin ve konsoloslukların bulunmuş olduğu sokak. Burada araba durması yasakmış. O yüzden duramıyorlar hiçbir şekilde. Sadece elçilik ve konsolosluk çalışanları durabiliyormuş.
Başlat başlat. Çok iyi. Kullanıyor başlat.
Evet arkadaşlar. Şanlı Türk bayrağımızı şimdi görüyoruz. Türk konsolosluğumuz da burada. Siper videle ez pir nexaşım derdê dilê min çavêm tereşim her şev her şev ji çavê min hesir dibeşim Çûyîna te dilê min şand ez anîm kuştim her şev her şev ji çavê min hesir dibeşim Çûyîna te dilê min şand ez anîm kuştim Beten abiye cane beten abiye Min got ez ê te ji bîr nekim te ji bîr nabiye Beten abiye cane beten abiye Min got ez ê te ji bîr nekim, te ji bîr nabiye. Bete nabiye cane, bete nabiye. Min got ez ê te ji bîr nekim, te ji bîr nabiye.